Franz Kafka, Maden Ocağını Ziyaret. Bugün mühendislerin en kodamanları bizim aşağıdaydı. İdarenin bir talimatı uyarınca yeni galeriler açılacaktı. İlk ölçümlerde bulunmak üzere çıkıp geldiler. Ne de genç, öyleyken birbirinden ne değişik kimseler. Her biri özgürce gelişebilme olanağına kavuşmuş, kesinlikle belirgin karakterleri bu genç yaşlarında bütün bağımsızlığıyla açığa vuruyor kendini. Siyah saçlı, yerinde duramayan biri. Gözlerini aralıksız dört bir yanda dolaştırıyor. Elinde not defterleriyle bir ikincisi, yürürken krokiler çiziyor ayakta. Sağa sola göz gezdirip karşılaştırmalar yapıyor, notlar alıyor. Ellerini ceketinin ceplerine sokan ve bu davranışıyla ceketinin tümüyle gerilmesine yol açan bir üçüncüsü dimdik yürüyor. Vakur bir hali var. Ancak dudaklarını sürekli ısırmasıyla önüne durulacak gibi olmayan sabırsız gençliği kendini belli etmekte. Bir dördüncüsü, üçüncüsüne onun hiç de kendisinden istemediği açıklamalarda bulunuyor. Boyu üçüncüden kısa. Üçüncüsünü ayartıp baştan çıkarmaya uğraşır gibi onun yanı sıra seyirterek işaret parmağını havada tutuyor hep. Adeta çevrede görülen nesnelere ilişkin tek düze bir anlatıyı üçüncüsüne aralıksız buyur ediyor. Belki makam bakımından beşincileri hepsinden üstün. Yanında kendisine eşlik eden birinin bulunmasına katlanamıyor. Bazen ileri geçiyor, bazen geride kalıyor. Adımlarını onun adımlarına göre ayarlıyor topluluk. Rengi uçuk ve çelimsiz bir adam. Sorumluluk duygusu gözlerini çukura gömmüş. Düşünüp dururken çokluk elini alnına dayıyor. Altıncı ve yedincileri biraz kambur yürüyor. Baş başa, kol kola, senli benli bir konuşma havası içindeler. Kuşkusuz burası bizim kömür ocağımız. Bizim en derin dehlizlerdeki iş yerimiz olmasa, sanılabilir ki bu kemikli, tüysüz ve patlıcan burunlu baylar genç din adamlarından başkaları değildir. Biri çokluk kedimsi mırıltılarla kıs kıs gülüyor.
Yine gülümseyen ötekisi boştaki eliyle konuşmasına gelişigüzel tempo tutuyor. Her iki bay da işgal ettikleri mevkilerin sağlamlığından ne kadar emin bulunmalı ve genç yaşlarına karşın bizim maden ocağı uğrunda ne büyük hizmetler görmüş olmalılar ki burada bu denli önemli bir inceleme gezisinde şeflerinin gözü önünde yalnızca kendilerini ilgilendiren ya da hiç değilse o andaki ödevleriyle düpedüz ilişkisiz sorunların üzerine böylesine şaşmazlıkla eğilebiliyorlar. Yoksa bütün o gülüp etmelerine ve dikkatsizliklerine karşın gözden kaçırılmaması gerekeni gözden kaçırmayacak kadar yetenekli kişiler mi bunlar? Böylesi kişilere ilişkin bir yargıya varmayı insan pek göze alamıyor. Ama kesin olan bir şey varsa, örneğin sekizincileri, bu iki bayla kıyaslanamayacak ölçüde, hatta bütün öbürlerinden daha çok iş üzerinde toplamış dikkatini. Her gördüğü şeye el sürmeden, ikide bir cebinden çıkarıp, ikide bir cebine sokarak, koruma altına aldığı küçük bir çekiçle her gördüğü şeyi tıklatmadan duramıyor. Şık giysisini aldırmayarak toz toprak içine çöküyor bazen. Elindeki çekiçle yere tık tık vuruyor. Ardından yine ayağa kalkıp yürüyerek bu kez duvarları ve başının üstündeki tavanı tıklatıyor. Bir defasında boylu boyunca yere uzanıp kımıldamadan kaldı öylece. Biz acaba başına bir kaza mı geldi diye düşündük. Ama o ince ve uzun vücuduyla kısa bir silkinişten sonra yine fırlayıp ayağa kalktı. Anlaşıldı ki yine sadece bir incelemede bulunmuştu. Hani maden ocağımızı ve taşlarını tanıdığımızı sanan bizler, bu mühendisin burada böyle durmadan neyi incelediğine bir türlü akıl erdiremiyoruz. Dokuzuncuları bir çeşit çocuk arabasını itiyor önü sıra. Arabada ölçüm araç ve gereçleri var. Alabildiğine değerli şeyler. Yumuşacık pamuklara yatırılmış hepsi. Aslında arabayı bir odacının itmesi gerekiyor. Ama bu görev bir uşağa emanet edilmeyerek bir mühendise havale edilmiş ve belli ki mühendis söz konusu işi seve seve yapıyor. Galiba mühendisler arasında en genci. Belki araçlardan hiç anladığı yok. Ancak gözlerini bir an bile onlardan ayırmıyor. Hatta bu yüzden bazen arabayı bir duvara çarpacak gibi oluyor. Ama bir başka mühendis daha var. Arabanın yanı sıra yürüyerek bir çarpma tehlikesini önlüyor vaktinde.
Besbelli araçlardan çok iyi anlıyor ve öyle görülüyor ki bunların korunmasıyla asıl görevlendirilen odur. Zaman zaman arabayı durdurmaksızın araçlardan birini çekip alıyor, gözüne dayayıp bakıyor içine, orasını burasını söküp takıyor, sallayıp silkiyor, üzerine tık tık vuruyor eliyle. Kulağına tutup dinliyor ve sonunda uzaktan pek seçilemeyen küçük nesneyi alabildiğine özen gösterip eski yerine koyuyor. Arabayı sürüp iten ise bu arada durup kendisini bekliyor. Biraz zorba biri denilebilir bu mühendis için. Ama araçlar adına bir zorbalık bu. Araba daha 10 adım uzaktayken sözsüz bir parmak işareti üzerine bizim yana çekilmemiz, kolay kolay çekileceğimiz bir yer olmasa da böyle davranmamız gerekiyor. Bu iki bayın ardından elini kolunu sallayarak uşak geliyor. O zengin bilgileri göz önüne alındı mı, doğal olarak mühendis beyler büyüklenme denen şeyi çoktan üzerlerinden sıyırıp atmışlar. Oysa uşak bu büyüklenmeyi kendi şahsında toplamışa benziyor. Bir eli arkasında, öbür eliyle üniformasının yaldızlı düğmelerini ya da şık kumaşını sıvazlayarak ikide bir sağa sola dönüp başını eğiyor, sanki selam vermişiz de verdiğimiz selamı alıyor ya da selam verdiğimizi sanıp bunun doğruluğunu bulunduğu yükseklikten araştıracak durumda değilmiş gibi yapıyor. Tabii bizim selam falan verdiğimiz yok. Ama onu görünce işletme bürosunda odacılığın berbat bir şey olduğuna inanasımız geliyor. Peşinden gülüyoruz kuşkusuz. Ama değil gülmek, gök gürlemesi bile adamı arkasına döndüremeyeceği için kendisine anlaşılmaz bir kimse gözüyle bakıp ondan yine de saygımızı esirgemiyoruz. Bugün ocakta pek iş görülmez artık. Çalışmaya verilen ara hayli uzun sürdü. Bu tür bir ziyaret iş düşüncesini insanın kafasından silip atıyor. Baylar açılması düşünülen dehlizin karanlığından içeri dalarlarken arkalarından bakmak pek çekici bir şey. Derken karanlıkta yitip gidiyorlar. Bizim vardiyanın işi de çok geçmeden sona eriyor. Bayların dehlizlerden dönüşünü göremeyeceğiz.